Nilüfer İranlı.
Evet hocam.
Evet. Boynuyla ilgili biraz sorunları var. Hafif.
Tarafa çevirdiğim zaman geçiyor ama şu tarafta şu kısımda biraz bekliyor.
Süper. Bir bakayım. Bir gerilme var. Değil mi? Bir nefes ver.
Oh my God.
Oh. <laughs>
Evet. İyi miyiz?
<laughs>
<laughs> Süper. Derin nefes. Ver.
Oh. Oh. چه صدایی داد.
Çok güzel. Gayet iyi. Ver.
Çok güzel.
Rahat mıyız?
Ya çok güzel. Şu acı gitti sanki.
<laughs> O zaman Nilüfer'e de geçmiş olsun.
Gidiyor hemen hemen.
<laughs> Sağ olun hocam, size de.
Çok sağ olun.
Evet.
Teşekkür.
Rica ederim.